Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, sarı lacivertliler ilgili birinci elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun, artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Bahçede günün transfer bombası. Bunu şöyle açıkladı. Son dakika spor haberi, Bahçe'de büyük transfer hareketliliği var. Batshuayi'nin Galatasaray'a imza atmasının ardından forvet arayışlarını hızlandıran lacivertli ekip, aradığı ismi İtalya'da buldu. Kadrosuna bir yıldız katmak isteyen Canari, Juventus'un genç golcüsü Moise Kean'ın peşine düştü. İşte transferin gelişme detayları. Yaz transfer döneminde çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de gözler hücum hattına yapılacak takviyelerde. Teknik direktör Jose Mourinho'nun raporuna göre hareket eden yönetim, Michy Batshuayi'nin kadrosuna önemli yıldızları da dahil etti. Sözleşmesi sona eren Kanaryalar, forvet transferine odaklandı. Fenerbahçe ile anlaşma sağlayamayan Belçikalı yıldız, Galatasaray'ın teklifini kabul etti. Batshuayi'nin ayrılmasıyla birlikte yıldız hücum yan oyuncusunu kadrosuna katmayı planlayan yönetim, transfere flash bir isim koydu. Radarınız Moise Kean bombası. Transfer hedefi Fenerbahçe'nin Juventus'ta forma giyen Moise Kean ile ilgilendiği iddia edildi. Albanese, Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin Moise Kean transferinde aktif olduğunu belirtti. Futbol yıldızının Juventus'ta olan sözleşmesi 2025'te sona eriyor. Bu içerik sizin için anlamlıysa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız çok önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.